Muğla Günlükleri serimizin 3. bölümünden herkese merhabalar.
Merhaba.
Bugün sizlerle köy hayatı ve şehir hayatının karşılaştırmasını yapacağız. Öncelikle kanalına hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum sonunda.
Sonunda buluştuk. Videomuzun konusuna uygun olarak İstanbul'daki şehir hayatı ve Muğla'nın bir ilçesi olan Seydikemer'deki köy hayatının karşılaştırmasını yapacağız. Pınar İstanbul'dan geldi. Bize isterseniz yolculuğunu bir anlatsın. Hangi aşamalardan geçerek buraya geliyoruz bir dinleyelim.
Evet, ben İstanbul'dan Sabiha Gökçen'den uçağa bindim. Muğla'ya hem Milas'a hem de Dalaman'a uçaklar var. Ama Muğla coğrafyada öğrendiğimiz gibi <laughs> gerçekten çok dağılıkmış. O yüzden yani bir yerden bir yere gitmek gerçekten çok uzun sürüyor. O yüzden gideceğiniz yere mutlaka bir bakın. En yakın havaalanı neresiyse oraya gitmeniz lazım. Ben Dalaman'da indim. İndikten sonra Havaş ve Muttaş'ın seferleri oluyor. İkisi de aynı ücrete tabi.
Ne kadar ücretleri?
Ortaca sanırım, yanlış hatırlamıyorsam öyle bir köyü var.
Ortaca, evet.
Oraya 15 TL. Fethiye'ye geldim ben. Fethiye'ye 25 lira. Fethiye'den sonra da tabii kapanma öncesinde geldiğim için ben biraz saatleri kaçırmıştım. Yoksa normalde dolmuşlar varmış sanırım.
Aynen. Normalde 9 ve 10'a kadar servisleri var Fethiye'den buraya gelmek için.
Hı hı. Hı hı.
Pandemi dolayısıyla da şu an en son servis 7'de kalkıyor.
Ben onu biraz kaçırdım. O yüzden Antalya tarafına giden bir otobüse bindim. Biraz maceralı geldim.
Maceralı olmuş senin.
Aynen öyle. Daha sonra belediyenin orada beni indirdiler sağ olsunlar. Oradan da babamlar beni aldı. Burası çok çok yakınmış.
Zaten belediyeye çok yakın burası. Yürüme mesafesinde.
Bir 10-15 dakika falan yürüdük ve zorlu bir yolculuk sonrası buraya ulaşabildim.
İstersen buraya geldikten sonra hayatında neler değişti? İstanbul'da buranın karşılaşmasını senden dinleyelim.
Tamam. Şunu da belirteyim. Fethiye'den buraya bir 25 dakika falan anca sürüyor.
Evet.
Yani köy gibi geçiyor ama burası çok çok yakın merkeze de.
Yakın, çok yakın.
O yüzden hiç sıkıntı çekilmiyor.
Aynen. Zaten 60 bin nüfuslu bir belde burası aslında.
Hı hı. Şöyle anlatayım, ben buraya geldiğimden beri aslında biraz yaşadığımı hissediyorum. <laughs> Kendimi böyle emekliler gibi hissediyorum ama çok güzel bir şey. Zaten manzaramızı da atalım size. Yani uyandığınızda böyle muhteşem bir doğa sizi karşılıyor. İstanbul'da tabii ki bu mümkün değil. Benim gibi yani biraz daha uç kesimde yaşıyorsanız hep böyle şehirlerle, betonarmeyle uyanıyorsunuz. Ama burada öyle değil. Uyanıyorum, bakıyorum yemyeşil doğa, böyle kokular geliyor, kuş sesleri.
Kuş sesleri, horoz sesleri.
Aynen. Gece de ötüyor horozlar.
<laughs> Denizli horozu olduğu için her daim ötüyor maalesef.
Ama bu kesinlikle beni rahatsız etmiyor. Çünkü gerçekten o kadar özlemişim ki bu kuş seslerini. Hatta ilk geldiğim gece böyle dışarıya baktım, yıldızlar görünüyordu falan. <laughs> Benim için bunlar çok lüks şeyler şu anda. O yüzden ben geldiğimden beri resmen yaşadığımı hissediyorum diyebilirim.
Zaten burası denizden dolayı iki kattan fazla yapı yapılmıyor buraya. İstanbul gibi gökdelenler yok mesela. O yüzden o da çok etkiliyor.
Kesinlikle. Ya bunlar çok güzel şeyler. Burada gecekondular da var, villalar da var. Hani her bütçeye uygun anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Yani satın almak isterseniz 400-500 gibi bir rakamı gözden çıkarıyorsunuz.
Hı hı, hı hı,
Kiralıkta da eğer güzel lüks bir evde yaşamak istiyorsanız genelde dubleks tarzı oluyor burada evler. 1000 lira ile 1500 lira arası bir ücreti gözden çıkarabilirsiniz.
hı hı.
Zaten
Yalnız şunu da unutmayın, Muğla'da olduğunuz için yani sıcak su için doğalgaza ihtiyacınız yok.
evet, aynen.
Kışın ısınma gibi yani bununla ilgili bir sorun yaşamıyorsunuz. Bunlar çok artı avantaj çünkü ortalama bir hani karasal iklimin olduğu bir yerde aylık ortalama 500-600'den aşağı zaten gelmiyor doğalgaz parası.
Evet.
Burada öyle bir avantaj da var. Su da çok sıcak, güneş enerjisi var.
Aynen, yani çok cüzi miktarlarda burada geçinebilirsiniz aslında.
Kesinlikle. Zaten ben geldiğimden beri, aslında gelmeden önceden beri anlatıyorlar komşular sürekli bir şeyler getiriyor diye. Gerçekten harika. Herkes bahçesinde ya da işte ne bileyim elinde fazla ne varsa getiriyor. Yani ekstra para istemiyorlar, her şeylerini paylaşıyorlar.
Aynen.
Ben burayı gerçekten çok sevdim.
Biz ilk geldiğimiz günden beri çok sıcak, Ege insanı zaten bilirsiniz sıcakkanlıdır, böyle sevecendir, kendini hemen içerisine hapseder.
Hı hı.
Gerçekten o sıcaklığı hissediyorsunuz. İlk geldiğimiz günden beri insanlar hep bize yardımcı olmaya çalışıyorlar.
Evet.
Biz buranın yabancısı olduğumuz için. İmece usulü dönüyor.
Hı hı.
Burada para çok geçmiyor.
Evet, çok güzel.
Yani bir şey veriyorsunuz, karşılığında size bambaşka bir şey veriyorlar. Tabii karşılık beklemeden yapıyorsunuz ama insanlar yani içlerinden gelerek yapıyor bunları, biliyorsunuz.
Evet. O yüzden çok güzel. Yani İstanbul'da ben işte yeni taşındım aslında bir yere. 3-4 ay falan oluyor ama hani komşu desen komşun <laughs> yok, görüşemiyorsun, edemiyorsun. Burada öyle değil. Gelir gelmez karşıdakiyle tanıştım, diğeriyle tanıştım.
Evet.
Herkes sanki böyle aylardır buradaymışım gibi davranıyor. O yüzden ben çok mutlu oldum gerçekten.
Ortam gerçekten çok sıcak. Aslında buranın en büyük avantajı İstanbul'a göre trafik yok.
Kesinlikle.
<laughs> En önemlisi bence.
Yani gerçekten öyle. Ben çok şaşırdım şeyde serviste gelirken.
Evet.
Dediler ki hani bir şey bulamazsan taksiyle gel. Yola bakıyorum hiç araba yok ki taksi olsun nasıl olacak falan diyorum. Tabii otogarda taksiler varmış ama yani trafik yok kesinlikle ve bu harika bir şey.
Aynen öyle.
Burada zaman size kalıyor. Yani burada çok aşırı paranızın olmasına da gerek olmadığı için biraz çalışarak çok güzel bir hayat geçirebilirsiniz bence burada.
Zaten online çalışanlar için her yer onların ofisi olduğu için öyle bir iş problemi yok.
Aynen.
Ama diğer iş kollarında çalışanlar için de iş imkanlarından biraz bahsedelim isterseniz.
Hı hı.
Fethiye'de çok fazla otel olduğu için zaten otel hizmetlerini saymıyorum. Orada birçok iş bulunabilir. Yabancı dili olanlar için çok büyük bir avantaj.
Evet.
Çünkü Fethiye'nin çok büyük bir ağırlığı turistlerden oluşuyor. Şu anda gelmişlerdir onlar da. Pandemi dolayısıyla biz denize inemiyoruz ama pandemi bittiğinde orada da bir video çekeceğiz tabii ki.
Hı hı.
Onun dışında diğer iş kolları için de istersen sen araştırmıştın.
Yani evet, ben biraz baktım geldiğimden beri <laughs> neler yapılabilir burada diye.
Biraz onlardan bahset.
Kesinlikle oteller zaten çok büyük bir kesimi karşılıyor.
Aynen.
Orada işte kat görevlisi, resepsiyon, garson, aşçı birçok şey arıyorlar. Otellerin dışında inşaatla ilgili yine hem böyle kaba inşaat işçisi hem de daha özelleşmiş şeyler aranıyor. Bizim otelcilik, inşaat, hizmet sektörü onlar yine ağırlıklı.
Aynen öyle.
Bunlarda çalışabilirsiniz. Ortalama ücret yine 3000, 4000 civarında değişebiliyor.
Marmaris'te ücretler daha da artıyor. Fethiye'de biraz daha düşük. Yani asgari ücrete daha yakın ücretler veriliyor.
Evet.
Marmaris'te tabii oranın ortalamasına göre de bir ücret belirleniyor.
Ama tabii hani bazı yerlerde kalacak yerini falan karşıladığı için, yemeğini karşıladığı için hani aldığın para direkt cebine kalıyor diyebiliriz aslında burada.
Tabii ki. Aynen öyle.
O yüzden avantajlı yani yine.
Bizim burada da merkeze 200 metrelik bir yürüme mesafesindeyiz biz. Merkezi yerde de aslında iş bulunabilir.
Evet.
Olanakları var. Peki İstanbul'da bir günün nasıl geçiyor?
Yani şu an zaten hem pandemi hem de çalıştığım için <laughs> sabah bir yani uyanıyorum.
Evet. Alarm sesiyle uyanıyorsun mesela.
<laughs> Alarm sesiyle uyanıyorum ki beni yani hep zaten rahatsız eden bir şeydir alarm sesiyle uyanmak.
Evet maalesef.
İşe gidiyorum. Zaten biz 9'da başlıyoruz, 5.30'da bitiriyoruz. 9-5.30 arası iş yerindeyim. Hem pandemi olduğu için hem şu an tabii Ramazan olduğu için direkt eve gidiyorum. Biraz uyuyorum, uyanıyorum, yemek yiyorum. Sabah kalkıyorum, işe gidiyorum. Benim günlük rutinim bu şekilde geçiyor. Hafta sonu da yine zaten yasaklar var. Bir yere çıkamıyoruz ama çıktığın zaman da şu beni rahatsız ediyor. İlk gittiğim zamanlar rahatsız olmuyordum bundan. Çünkü ben de o kalabalığın içindeydim ama yani İstanbul çok kalabalık. Sanki böyle dışarı çıkıyorsun, insanlar senin üstüne üstüne geliyor.
Ay evet maalesef.
Bir AVM'ye gidiyorsun çok kalabalık. Ben de o kalabalığı oluşturan kişilerden biriyim ama hani yine de bu beni rahatsız ediyor. Bir sahile gidiyorsunuz kalabalık. Bir işte yürüyüş yapayım diyorsunuz kalabalık. Yani kalabalık olmayan hiçbir yeri yok aslında İstanbul'un. Bu beni en çok rahatsız ediyor. Yani yoruyor. Şehir yoruyor biraz. O yüzden şu anda ne yaptığımı bilmiyorum bile. <laughs> Yatıyorum, işe gidiyorum, kalkıyorum, yemek yiyorum, yatıyorum. Benim günlük rutinim bu şekilde geçiyor bu aralar.
Aslında birçok şehirde yaşayan birçok kişinin klasik hayatı bu şekildedir yani şu an.
Tabii ki öyle. Hı hı, kesinlikle.
Biz gelmeden önce benimki de hemen hemen böyleydi. Biz buraya taşındığımızdan beri ben online çalışıyorum. Sabah zaten alarm sesi diye bir şey yok çünkü kuşlar ve <laughs> horoz hepimizi uyandırıyor zaten.
Horozlar var.
Uyanıyorum. Önce Ramazan olduğu için şu an yapmıyoruz ama normalde ailemizle birlikte bir kahvaltımızı yapıyoruz.
Hı hı,
Sonra herkes kendi iş koluna dağılıyor. Güne başlıyoruz. Önce internetten ben işlerimi kontrol ediyorum rutin olarak. Onları bakıyorum.
hı hı.
Kargom varsa onları hazırlıyorum. Daha sonra komşularla vakit geçiriyorum biraz. Kahve saatimiz oluyor genelde onlarla. Kahve içiyoruz, sohbet ediyoruz. Bir orman var.
Yukarıda
Orayı da çekmiştim sizin için. Orada yürüyüş yapılabiliyor, koşu yapılabiliyor. Çok sakin bir havası var. Zaten dediğim gibi nüfus çok az olduğu için bir de sıcaktan dolayı çok fazla çıkan yok.
Evet.
Biraz burada yaş ortalaması biraz yüksek olduğu için sıcak havalarda çok dışarı çıkmıyorlar onlar.
Ormanda yürüyüşümüzü yapıyoruz, sporumuzu yapıyoruz. Oradan bir şeyler topluyoruz. Bahçemiz var, bahçeyle ilgileniyoruz. O her gün kuruyor havadan <laughs> dolayı. Biraz onunla vakit geçiriyoruz.
İki tane biber çıkmış.
Evet, iki tane biber, salatalıklarımız çıktı.
Fasulyeler. Evet, annemin fasulyelerini böcek yemiş, biraz morali bozuk. Her gün dua ediyor. Allah'ım çok şu an fasulyelerim çıksın diye.
<laughs> Aynen, ona da değinelim. Burada dana burnu diye bir böcek türü var.
Evet.
Onun ilacı var yalnız. Dana burnu ve kepeği karıştırıyorsunuz. Bahçenize döküyorsunuz. Ertesi günde sulama yaptığınızda böcekler ölüyor. Akşam serinlik çöktüğünde de semaver yakıyoruz burada. Çünkü şehir hayatı olmadığı için.
Harika. Her gün her gün semaver yakıyorlar.
<laughs>
Ben buna şahidim. Zaten gelmeden önce de hep böyle istiyordum.
Evet.
Burada harika yani gerçekten. Her gün semaver.
Ya hiçbir masrafımız yok. Zaten semaverin yakacak şeylerini de ormandan topladığımız için sıcak su da doğadan geliyor.
Evet.
Küresel ısınma diyecek. <laughs> Küresel ısınma diye.
Güneş enerjisi.
Güneş enerjisinden doğal olarak geldiği için hiçbir masrafımız yok aslında bizim. Online çalışanlar için özellikle tavsiye ediyorum köy hayatını.
Evet.
Diğer çalışanlar için de normal bir arabanız olduğu sürece Fethiye zaten 20 dakikalık bir mesafede. O konuda da hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Çarşıda zaten bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz dükkanlar mevcut. Onun dışında hastane biraz sıkıntı. Hastane için Fethiye'ye gitmek zorunda kalıyoruz.
AVM sanırım yok değil mi?
AVM de Fethiye'de, Eras'ta AVM var.
AVM de yok. Evet.
Çok güzel bir AVM, çok temiz bir AVM. İki katlı zaten o da, dediğim gibi fazla kat çıkılmasına izin verilmiyor.
Evet.
Çünkü Fethiye'de de şöyle bir özellik var. Gittiğim zaman orayı size çekerim. Fethiye'nin tam merkezine kadar olan kısım deniz doldurularak yapılmış.
Evet.
O yüzden çok yüksek binalara izin verilmiyor. Oraları size çekip burayı 10 kere söyledim.
Yani dağlar olduğu için burada yerleşim yerleri kısıtlı anladığım kadarıyla.
Evet.
Yeni yerleşim yerleri açmak için de deniz dolduruluyor diye biliyorum hani biraz daha.
Aynen öyle. Aynen. Hı. Fethiye'de deniz dolduruldu da burada yer mevcut. Yani arsa almak isterseniz Seydikemer'den çok güzel yerler var ve burası hem merkeze yakınlık olarak hem yaylalara yakınlık olarak çok avantajlı bir yer aslında.
Ama gelmeyin. <laughs> O zaman buranın da nüfusu çok kalabalık olur.
<laughs> Yani o da doğru.
Bir anlamı olmaz yani. Biz böyle tanıtıyoruz ama gelmeyin.
<laughs> Misafirimiz olabilirsiniz ama her zaman bekleriz.
Evet.
Bu şekilde yani. Peki sen İstanbul'da burayı karşılaştırdıktan sonra nasıl hayatına devam etmek istersin?
Yani şu şekilde ben 5 yıldır yaklaşık orada olduğum için nüfusmuş beni aslında bu kadar da doğa da tabii etkiliyor ama kalabalık olduğu için iş yükünüz de artıyor ister istemez.
Evet.
Burada yani herhangi bir ne bileyim bir markette bile çalışsan orada çok fazla insan olmadığı için akşam eve geldiğinde yine kendine ayıracak vaktin olur yani.
Yani evet.
Ben burada çalışmak isterim tabii ki. Yani eğer uygun bir iş varsa <laughs> hemen.
<laughs> Hemen aşağıya yorum yaparsanız iş ilanı olur.
Evet, Fethiye'de olur, burada olur. Uygun bir iş. Fizyoterapistim ama elimden her iş gelir.
<laughs>
<laughs> Yani değişik işlerde de çalışmıştım. CV'mi aşağı bırakıyorum. <laughs> Şaka tabii ki de.
Görüyorsunuz yani şehir hayatına dan bunalanlar için, hatta şehir hayatını sevenler için bile aslında burası çok güzel bir yer. Yani ikna etmek çok uzun sürmedi.
Aynen. Kendiliğimden ikna oldum ben zaten de.
Aynen. Ben hiç pişman olmadım. Ankara'dan geldik zaten biz de. Ankara'nın çok kalabalık bir yerinden geldik.
Hı hı.
Hiç pişman olmadım açıkçası buraya geldiğime ve gerçekten yaşadığımı hissediyorum. Zamanın bana kaldığını hissediyorum.
Evet.
Dünyaya geliş amacımı aslında fark ettim buraya geldiğimde. Yani aslında nasıl boş şeylere para harcadığımı, ihtiyacım olmayan şeyleri ihtiyacımmış gibi gördüğümü anladım.
Evet.
Burada hiçbir şeye ihtiyacınız olmuyor zaten.
Kesinlikle.
Çok rahat bir hayat yaşıyoruz. Zaten evin içinde kullanılan malzemeler de tamamen buranın sıcaklığına göre ayarlanmış.
Evet. Tabii.
Yerlere bastığınızda buz gibi ama hava çok sıcak.
Kesinlikle. Güzel yani. O yüzden ben beğendim.
Evet.
Yani sizinle zaten ilerleyen günlerde yine paylaşacağız.
Aynen.
Pandemiden dolayı ben buraya geldim kapanmaya. İyi ki de gelmişim, gelebilmişim kesinlikle. Yani şimdilik benim zaten söyleyeceklerim bu kadar. İstanbul'dan <laughs> bıkmış biri olarak <laughs> mutluyum burada. Bir 15-20 günümüz daha var.
Evet. Ondan sonra ben size bir Muğla turu yaptıracağım zaten.
O yüzden evet.
İkna olmayanlar için ikna edecek güzel sebeplerim var.
Gelmesinler, ikna ol.
<laughs> Gel. <laughs> O da doğru. Sinek var burada mesela.
<laughs> Evet, olumsuz şeylerinden bahsedelim diyeceğim.
Sineklerden korunmak için
Biraz düşüneyim ama yani yok.
sadece sinek var. O da sinek ilacıyla zaten basit bir şekilde kurtuluyorsunuz.
Evet. Bir de böyle hafif bazen bir hani tezek kokusu ister istemez geliyor ama bu da gerçekten beni hiç rahatsız etmedi.
Yani o. Aynen, hayvancılıkla uğraştıkları için.
Çünkü çok hafif geliyor. Aha, ya öyle çok ağır değil.
Evet.
Zaten çok büyük böyle işte 30-40 tane keçisi, 10-15 tane ineği olan insanlar yok. Birer ikişer tane var. O da zaten güzel.
Zaten burası dediğim gibi belde olduğu için yukarılar köy, biraz ilerisi köy, yaklaşık 15-20 dakika ilerisi köyler.
Evet.
Belde olduğu için yani 2 tane, 3 tane.
Tamam.
Bugünlük sohbetimiz bu kadar olsun o zaman.
Tamam.
Zaten daha uzun süreler buradayız. İlerleyen videolarımızda farklı konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşürüz.